Just close your eyes and let them.
Size bir sürprizim var. Günaydın bu arada herkese. Saat şu anda sabah sekiz. <laughs> Ares de geldi. Bakın. Kar yağıyor. <laughs> İnanır mısınız? Hiç haberimiz yoktu. Normalde hep bakarız böyle. <laughs> İşte ya, kar yağacak biliriz. Hiç bakmamıştık. Böyle şok oldum uyanır uyanmaz. Bu da uyanmanın sevinci, beni görmenin sevincini yaşıyor şu anda. <laughs> Günaydın aşkım, günaydın, günaydın, günaydın. Hoş, hoş, hoş. Pipi yapacak mısın Ares? Hadi git pipi yap. <laughs> Bakın, bakın, bakın ilk tepkisi. Ares'in karla ilk tepkisi. <laughs> Ares ayağa kayar. Ares. Ares, hadi pipini yap. Hayır, oraya gitme. Ares kar yiyor. <laughs> Ares, Ares. Şşt. Pipi. <laughs> Ares pipi yap, pipi. Ares. Ares pipini yap. Good boy. Evet, Ares'i parka getirdim. Gördüğünüz gibi çıldırıyor. Çok böyle tuhafladı. Oynuyor böyle. Bakar mısınız ya şuna? <laughs> Ne olduğunu anlamaya çalışıyor. Ay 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 ay. <laughs> Ares'in ilk karla tanışması. Yapraklar karla kapandı. Bu manzara da güzel ama. Neredesin Ares? Gerçekten çok güzel. Daha tabii çok yağdığında, tamamen bembeyaz olduğunda daha güzel görünecek. Hiç yaprak kalmadı. Yani çok az. Bir de şöyle canlı canlı günaydın yapayım sizlere. Evet arkadaşlar, bugün ilk karımız yağdı ve artık burada kışa geçiş yapmış bulunmaktayız. Böyle sulu bir kar çok tutmaz ama şu an birazcık var tabii ki, tabii ki de. Şeyi düşünüyordum. Yazın bu orman çok güzeldi. Ares'le gezmek. Burada dört kilometre yol yapıyoruz her sabah, öğlen, akşam.
Ee, tabii çok keyifli oluyordu yazın. Kışın nasıl olacak bilmiyorum ama bu köpek gezdirenlere sorduk. Kışın da bu yolu açıyormuş belediye. Ee, aynı şekilde kışın da yürüyoruz dedi yani. E tabii çok soğuklarda yürüyemeyiz. Eksi yirmi beş, otuz, kırklarda tabii ki de yürüyemeyiz o kadar. Sadece parka getirip tuvalet ihtiyacından sonra eve döneriz. Ama böyle ılık günlerde bu yol açıksa tabii ki de kesinlikle yürürüm yani. Hiç sorun değil. Yeter ki bir üşümeyeyim. Yürümek hiç sorun değil. O şekilde getiririm yani. Çünkü sonuçta ihtiyacı var. Büyük bir köpek ve çok enerji dolu. Ee, hani küçük köpekler çok fazla şey aktivite beklemiyor, istemiyor yani. Ama bunların bayağı bir enerjileri yüksek. O yüzden en az iki defa çıkarmak gerekiyor dışarıya. Öyle inşallah düşündüğüm gibi olur. Kışın da rahat rahat gelip yürüyüş yapıp gideriz. Böyle sardım kendimi ama şimdi de terledim. Hava da ılık. Çünkü kar yağdığı zaman genelde ılık oluyor. Eğer güneş varsa çok soğuk demektir burası.
With your hand on your heart, please tell me which way to go, 'cause I sure don't know.
Şu ağaç nasıl eğilmiş, kıyamam. Bakar mısınız? Böyle bir şey yoktu. Yani kardan önce. Artık kardan dolayı mı eğildi anlayamadım yani. Resmen böyle tam yola doğru eğilmiş. Şimdi Güven aradı. O da bize doğru yürüyüşe başlamış. Ares'in tepkisi. Ares, kim geldi? Kim geldi? Kim annem? Koş, baba geldi. <laughs> Koşuşu ya Allah'ım ya Rabbim. Şapşik şapşik. <laughs> Sevinç, sevince, sevince. Bakın, bakın, bakın. <laughs> Şimdi ben giyinme odasındayım arkadaşlar. Giyindim, hazırlandım. Bu arada Güven'i kandırdık. Götürecek bizi. Arjin de şimdi hazırlanıyor. Ben hazırım. Şöyle gri bir kazak giydim. Şu yeni aldığım, bilmiyorum görünüyor mu? Deri bir pantolon. Şöyle. Onu giydim. Altına da aglarımı giyerim. Ondan sonra çıkarız. Gerçi dışarısı biraz ıslak ama artık ne yapayım, giymek istiyorum. Bunun altına güzel olurlar. Ben hazırlanırken Ares de burada uyumuş, bakar mısınız? Canım benim. Arjin Hanım da hazırlanıyor. Bakayım ne giydin? Aa, çok tatlı oldun Arjin. Altına ne giyeceksin?
Uggs.
Sen de mi?
Ya.
İyi.
Uggs'larını
Kazan çok güzel. Bakayım bir. Dönsene bir dakika.
Bir şey diyeceğim, bu bayağı kalın bir kazak ya.
Hı. Çok güzel ama bir döner misin anneciğim?
Bilmiyorum acaba bunu mu giysem?
Şöyle çok güzel örgüleri var. Tatlış olmuşsun. Hadi ben aşağı iniyorum.
İyi mi buna?
Aynen böyle gel. Aşağı iniyorum. Gel hadi.
Hı.
Evden çıkış yapıldı. Şimdi bankanın önünde durduk. Güven şurada bankada işlerini halledecek ve gelecek. Biz de arabada onu bekliyoruz. Size bir şey soracağım. Bu yazın biz yüksek ihtimalle Türkiye'ye gideceğiz ailece. Yani Güven de geleceğini farz ediyorum. Çünkü bazen geleceğim, bazen gelmeyeceğim diyor. Ee, Ares'i de götürmeyi planlıyoruz. Eğer hepimiz gidersek. Çünkü ona bakıcı biri olmadığı için mecburen onu da götüreceğiz.
Yok, onun yüzünden değil. İstiyoruz ki Ares gelsin.
Tabii tabii, hem de çok da istiyoruz onu götürmeyi. Eğer içinizde bunu yapan varsa, yani köpeği olup da Türkiye'ye götüren, götürecek olan büyük köpek.
Ama büyük köpek.
Yani Ares şu anda otuz beş kilo olduğu için e, bagajlarla gitmek zorundaymış.
Köpekler geliyor çünkü.
Onu öğrendik.
Ee, ne gibi prosedürler gerekiyor, ne yapmamız gerekiyor? Biletçi e, şeyden, veterinerden kağıtlarını falan alacaksınız diye söyledi.
Geç
Bilmiyorum nasıl olacak. Ee, bu konuda fikri olan varsa ya da bunu daha önce yaşamış olan biri varsa lütfen e, yorumlara yazsın, bana yardımcı olun. Ee, bunun için şimdiden teşekkür ediyorum sizlere. Şöyle bir banyo göstereceğim size. Televizyonu var. Bakar mısınız şu duş, duşun büyüklüğüne? İki kişilik yapılmış. Çok güzel. Böyle niş de yapmışlar şuraya. Şey, taşların rengi muhteşem. Yani küçücük banyoda harikalar yaratmışlar. Bence en kullanışlısı bu. Hem geniş. Bak üç burada, üç burada. altı tane çekmece yani. Fiyatı da gerçekten şansımıza da düşmüş. üç yüz elli dokuzdan iki yüz kırk dokuza düşmüş. Nerede Arjin? Arjin'cim gelebilir misin? Neyi sevdin? Büyük dolap mı almak istiyorsun odana kocaman?
Ve sanırım iyi çünkü çok üst başım var. Korkuyorum ki.
Arjin, enine baksana, senin odanı tamamen kapatır bu annem.
Böyle bu kadar. Ya Can Dolap da aynı şey.
Hayır, alakası yok. Hayır canım.
Anne müziği aç. Ve baba ve anne bir şey diyeceğim. Bu bin dolar. Şimdi, şimdi biz bir şey yapsak. Benim odamı, klozetimi konstrü yaptırsak böyle daha çok walk-in olarak ve geniş böyle odamı küçültsem.
Ama şey kolay.
Odamı küçültmek.
Ocağın üstünde kolay.
Bence hemen bir şey almayalım. Çünkü hiçbir şey şu an kalbime sinmedi. O dediğim şeyi konuşalım Mehmet dayıyla.
Erjin şeyini, elbise dolabını büyütmeyi planlıyor şu anda. <laughs> Çekmeceden vazgeçiyor galiba.
Çünkü biz bunu bile alsak ben size diyeyim mi bilmiyorum yetecek mi? O kadar üst, bir çık anne bir tane üst başım benim böyle yerlere girmiyor ya. Üstelik banka üst başlarım.
Hayır, ben bu çekmeceli şeyin için istedim. Senin kazaklarını koymak için sadece.
Ama sen biliyorsun ki benim en çok üst başlarım as, asılıyor.
Hmm.
Çünkü kırışmasını istemiyorum bilmem ne. Ondan diyorum benim.
E kazakları nereye koyacağız şu anda? Hep şeylerin içinde kaldı.
O küçük yerim, o küçük yerime girebilir mesela.
Şu an ortada kaldı ama.
Hı?
Şu an kazaklar ortada.
Oui, mais mesela closet'im büyüdüğümde yer olacak.
Bunu hatırladın mı? <laughs> Yazlıkta aldım ya ben bunları, bir türlü daha monte edemedim. Gidip kalmadık ki doğru düzgün. Aynı bundan aldım. Hemen terliklerimizi koyalım diye.
Hı.
Hı hı. Hatırlamıyor musun? Almayacaksın.
Ya şey.
Güzel oturttursana canım benim önce bir. Ha? Ha. <laughs> Güven de kendine alışveriş yapıyor dükkana. <laughs> Nasıl?
Güzel.
dört dolar tanesi. Yani şeyi güzel.
Kafayı da mı? Kapağı içinde mi değil mi?
Hayır, kapağı bir buçuk dolar. Ne umutlarla Ikea'ya gelmiştim. Ben dedim kesin Arjin bir tane çekmece bulur, beğenir, alır. Ama maalesef Arjin her zamanki gibi yeni planlar ortaya çıkardı. Yok o elbise dolabını büyütecekmiş, duvarı kırdıracakmış, yok bilmem öbür tarafa doğru uzatacakmış falan filan. Bizi de kafamızı karıştırdı. Biz de o yüzden artık dedik tamam, ne yapıyorsan yap. Almaktan vazgeçtik. Ee, Mehmet'e soracağız. O bu işleri iyi biliyor. Belki yapabilirse bir şeyler. O odayı büyütüp oraya bizim yatak odasındaki e, giyinme odası gibi planlı bir dolap yaptıralım dedik. <laughs> İşte öyle. Değil mi Arjin?
Evet. Eminim bu iş olacak arkadaşlar.
Emin misin?
Sonra yeniden geliriz ya. Bu sefer gerçekten bir şeyler alırız.
Hayır, o zaman artık çizim için geliriz.
Aynen.
Neyse. Nereye gidiyoruz şimdi?
Rockland Center.
Yani alışveriş merkezine biraz gidelim, tur atalım. Öyle eve gideriz. Çıkmışken bari oraya gidelim. Bir kahve falan içeriz. Ardından da eve geçeriz. Arjinler bu arada bu akşam nereye gidiyordunuz Arjin?
Haunted House.
Anlatsana.
Dur sana anlatayım. Şu an çok insanlar var.
Evet, biz şimdi şehir merkezine geldik.
Bilen şu arabanın önü olabilir mi acaba?
Ee, Arjin bizi bir kafeye götürüyor. Orada güzel bir kahve içeceğiz.
Dur ben bir okuyayım. Bir dakika.
Hep birlikte bugün Arjin'e takıldık.
San dolar.
Geziyoruz bakalım. Keyifli bir gün geçiriyoruz ailece.
Lundi.
Arda da olsa daha iyi
Tamam.
Şurası falan.
olurdu ama
Oraya buraya gidebilirsin.
Yok olmaz.
Arda gelmedi. Arjin umarım burası değildir. Ha, orası kütüphaneymiş.
Ama burası bibliotek.
Hı, olmaz. İniyor muyuz?
İniyoruz hadi. İnebilirsek. Ay Allah.
Vallahi acı ben Amsterdam'a gelemem.
<laughs> Kafenin ismi September'mış. Güven de espri yaptı. November'a gelirim ben diyor. Güven Bey, şu bileziğimi takamaz mısın?
Takamam şimdi. Dur o.
Sen hayatta zaten takamazsın da Arjin takar. Aa, burası da şeymiş. Tiyatro salonu. Burası mıymış?
Oh, you could go ahead.
Bırak bu acaba?
September Cafe. Hadi benim kahvemi Güven deneyecek şimdi. Ben cappuccino aldım. Güven macchiato aldı. Nasıl?
Güzel.
Evet, biz akşamı ettik. Yemeğimizi falan yedik. Ve babamız Ares'e banyo yaptırdı. Aşkım tertemiz oldu. Güzelce ne şampuanlandı. Şimdi de dişlerini fırçaladık. Ee, kulaklarını temizledim. Kulaklarının içi tertemiz vallahi. Şöyle durduğu için bence hiç kirlenmiyor. Pamukla temizledim. Tertemiz. Böyle pamuk gibi oldu. Güzelce taradım, kuruttum. Ee, bütün kıllarını döktüm. Şimdi de ne zamanı? Patilerimize ve burnumuzun şurasına böyle bir yumuşatıcı süreceğiz. Bunu da bayılıyor. Bir saat artık ayaklarını yalar. Şimdi bunları süreceğiz artık. Değil mi Ares son olarak? Ondan sonra bakımımız bitiyor. Uyku saatimiz. <laughs>
Yani bence artık ikinci söz şansları bırakma vakti geldi. Bir şey söyleyeceğim.
Önce burnuna sürelim mi Ares?
Hmm, teşekkür ederim.
Dur. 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 Önce burnuna azıcık sürelim.
Her şey için, bugün için. Hatta hayatıma girdiğin her gün için teşekkür ederim sana.
Tamam. Bak ne kadar güzel ama sen çok seviyorsun bunu. Dur. Yumuşak olsun burnun aşkım. Heh. Tamam. Şimdi de patilerimize süreceğiz. Bunlar da patilerini yumuşatmak için. Korumak için, yumuşatmak için. Bitkisel bir şey. <laughs> O da benim elimi yalıyor. Oh Ares Bey.
Ben de seni seviyorum.
Vallahi sendeki keyif kimsede yok.
Ben de çok seviyorum.
Yıkan, gel. Kremlerin sürülsün.
Kıymet bilmek demiştim ya size.
Ondan sonra dişin fırçalansın. Daha ne istiyorsun?
İnsan kıymetini bilmeli bütün güzelliklerin.
Hı? Gezmeye çıkıyorsun günde üç defa.
Hayatın kıymetini bilmeli insan ve o kıymet üzere yaşamalı.
Hı. Ay, o da bana teşekkür ediyor. Beni yalıyor.
O kıymet üzere düşünmeli, o kıymet üzere.
Oh, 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 mis, mis. Günaydınlar. Ben kahvaltı hazırlığına başladım. Şöyle bir menemen yapıyorum. Şurada da çayı demleyeceğim. Henüz kaynamadı. Arjun ve Ares'e e, birazcık birazcık pratik yaptırıyor. Bazı şeyleri öğretiyor. E, bugün Güven evde yine. Dün biliyorsunuz biraz kar yağmıştı. Şu anda da hepsi eridi zaten.
Her şey ıslanmıştı. Biz bu sene bu koltukları kaldırmakta çok geç kaldık. İnşallah bugün yapacağız. O yüzden şu şeyi de ıslanmıştı, şemsiye. Bunu açtım. Güneş vurdu, bayağı bir kurudu. Ee, biraz soğuk bugün aslında. Ardından da işte şunları falan hepsini bugün inşallah toplayacağız. Şimdi kahvaltıyı hazırlayayım. Kahvaltı yapalım. Sonra bunu, bunları toplarız. Sonra da videomu artık kapatırım. Aa, başladın mı sen? Neden beklemedin? Babayla iş mi yapıyorsun? Tabii bu sefer şimdi bu tekerlekler de burada. <laughs> Bir ilk seferde. Gerçekten. Çünkü biz önce çok yukarıya şey yapıyorduk. Şey, çok aşağı çekiyorduk, orada daralıyordu. Yukarıda kaldıkça geniş kalıyor çünkü.
Bunu ne yapıyorduk?
Heh. Onda hiçbir şey. İstersen bir tane ip getir, şöyle kafasını bağla. Getireyim mi?
Getir ya, getir ya. Biraz sap gibi.
Ares! Ares no? Evet, şemsiyemizi de bu şekilde korumaya almış olduk. Bu yağmur suyunu geçirmiyor, kar suyunu yani. O yüzden bayağı bir koruyacağım. Şurayı iyice sıktın değil mi altına?
Vallahi sıktığıma inanıyorum.
Hı hı, tamam.
Yapacak bir şey yok yani.
Çok güzel oldu. Bu sefer birde bir yaptık bunu yani.
Şimdi gel şu ağacı aldı.
Şimdi ağaç kaldı. Hı hı. Şimdi öndeki ağacımıza saracağız. Bu sene de onu
Ağacı sarma zamanı değil ama bir değil mi? Daha erken ya.
onu da bir korumaya alırsak bence tamamdır bu sene.
Baktın herkesin ağaçları daha şey oldu, bu daha yeni.
Kurtulur.
Evet ya, bizim ağacın yaprakları yemyeşil kalıyor. <laughs> Nasıl oluyor?
Bunlar mümkün bir şey yapamayız. Bunlar bunu.
Aa, okey, no.
Bunun zamanı geçti bu.
Ne yapacağız peki bunu?
Biz bunu
Yok, ben gözümde bunu daha cılız hayal etmişim de bu büyüdü.
yok yok.
Sadece şurasını saracağız. Tuzdan korumak için.
Orada ha, onun orasını saracağız. Bak bunu kesme pardon.
Güven, gülleri budamayacak mısın? Budaman lazım.
Evet.
Arjin, Güven. Arjin diyecektim. Bak bu en son yeni çıkan, biliyor musun? Bak tomurcuk açtı resmen.
Bunu, bunu buraya bağlayamamız mümkün değil yani.
Hmm. Hava çok soğuk. Hep bu soğuklara bıraktık. Sinir oluyorum. Hep diyoruz soğumadan yapalım. Yine de soğuklara kalıyor yani. Aşkım, aşkım. Ay bak bak bak, orayı izleyenlere bak. Gel. Gel buraya bak. Kameraya bak. Kameraya bak, kameraya. Aa, kim var orada? <laughs> Kim var? Ares var. Ay biri var sanıyor. <laughs> Oradan biri geçti, onu havlıyor şu anda. Ay kim var orada? Aşkım kim var orada? Şaşkın oğlan. Güven, eline koluna sağlık. Vallahi süper bir bağlama işlemi yaptın.
Bale lazım. Bale lazım.
Harikasın. Bale garajda. Şşt, hey hey, çık oradan. Çık oradan. Sen ne arıyorsun burada ya? Ne arıyorsun?
Bak kaktüs gel.
Sakın. Şurada bir tane yeni tomurcuk açacak. Güven buduyor bunları. O yüzden şunu koparayım da bardağın içine koyayım. Muhtemelen e, açar diye düşünüyorum suda. Güven nereden buduyorsun? Çok mu dipten budu? No. Evet, şimdi gülleri buduyor Güven. Bu bizim Ares de bunları ağzına alıyor. O kadar çok diken var ki.
Keşke bir video izleseydik ya. Gül nasıl budanır diye bir video.
Ne? Ay ne bileyim, sen de çok mu dipten ki? Onu biraz daha bak, hepsini mesela aynı boya getireceksin. No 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 yukarı biraz. Ya. Hepsi aynı boyda olsun yani, anla. Bak çok dipten ki. <laughs> Tamam, bu gülümüzü böyle budadık.
Hı hı.
Allah'a emanet. Seneye çıkarsa şansımıza. Güven öyle bir budadı ki bakar mısınız? İnşallah doğru yapmışızdır yani. Şunu zaten Ares ısıra ısıra budadı. Oradaki biraz da bunu kes.
Şunu al. Ya bizim iki tane gülümüz mü var?
Aynen.
Niye?
Çocuklar sana almıştı ya.
Tamam da daha fazlaydı sanki. Niye?
İşte bir de o ortada küçük var ya. Ares'in yediği. Tamam, o yetiyor o kadar. O kadar. Başka değil. No. Hangi buraya?
Şu karşıma geç ki böyle sıkı bir şekilde getirmemiz lazım.
Dur biraz oldu. Yazık ettik ama bu soğanlarla şeylerini.
Bir şey olmaz ki, çürümez.
Sevmediğim işler. En kötü kaldı. Ana o nereye gitti ya? Ares kalk.
Ver ver, bir şey olmaz.
Al keseyim mi? Kalsın mı? Al. Şşt, Ares. Orada siyah şey asmışlar ya. Al Güven.
Ha.
Ona havlıyor. Halloween şeyi.
Getir.
Al. <laughs> Salak. Ares, korktun mu onlardan? Kalk. Bak bak. <laughs> Ares kalk anne. Gel. Anne gidiyor. Bye.
Yani diyorsun bunun etrafını beyazla yapmaya gerek var mı yok mu? İçine kar girerse.
Evet, ağacımızın da şöyle gövdesini kapattık. Bunu da korumaya aldık. Bence işimiz bitti. Değil mi Güven?
Çünkü niye korumalı? Çünkü ilk diktiğimiz sene yapmamıştık böyle.
Hı hı.
Tuz birikintileri ağacımızı kurutmuştu.
Eritti. Çür, şey kuruttu resmen. Kuruttu, biz de kafasından kesmek zorunda kalmıştık.
Çünkü belediyenin belediyenin attığı tuzla.
Hı hı. Ares, hadi gel. Evet arkadaşlar, biz işimizi bitirdik. Güven sağ olsun, tabii <laughs> o yaptı. Ben genelde çekim yaptım. Ufak şeylerde yardım ettim. Çok şükür bahçeyi topladık. Koltukları falan tekrar kar yağmadan attık kabanın içine. Ee, ağaçları falan bağladık derken artık bahçemiz tamamen kışa hazır. Ee, içim artık rahat etti.
Öyle artık içeriye geçeceğim. Dedim içeriye geçmeden de videomu burada kapatayım. Ee, videomuzu beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Ee, bir dahaki videolarda görüşmek üzere diyorum.
Ares.
Kapatmadan önce de size bahçeyi gösteriyorum.
Ares.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Şöyle göstereyim.
Hadi gidiyoruz.
Evet, Güven de Ares'i yürüyüşe götürüyor. Hadi el sallayın. Güven, videomuza el sallar mısın?
Ares bay yap. Ares bay yap.
<laughs> Hadi bye.
Ares bay yap. Bye bye. Ares bay yap.
Bye bye. Şey aldın mı mamalardan?
Aldım.
Evet, şöyle gösteriyorum ve artık videoyu kapatıyorum arkadaşlar.